Efendim şimdi az önce de söylemiş olduğum üzere misafirimiz geldi. Çalar Saat'te misafirimiz Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı Cemal Enginyurt, Ordu Milletvekili. Efendim günaydın. Hoş geldiniz.
Günaydınlar. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ankara bugün çok güzel. İnşallah.
Bugün güzel, yarın ve sonraki günlerde serinleyecek.
<laughs> İnşallah Türkiye'de hep böyle güzel olur. Biz ülkemiz iyi olursa iyi olacağız inşallah.
Efendim bugün başlığımız yetişemiyoruz. Biz bir yandan böyle ülkenin, siyasetin gündemine yetişmek için elimizden geleni yapıyoruz. Böyle isterseniz hemen bir siyaset başlıklarıyla ilerleyelim. Sonra da bolca ekonomiyi konuşalım. Çünkü siz memleketi geziyorsunuz.
Evet.
Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal'la birlikte karşılaştığınız durum, karşılaştığınız tablo nedir? Çiftçi için öyle, esnaf için öyle, asgari ücretli için öyle, emekli için öyle. Sonra toplumda kendilerinin sorunlarının çözülmesini bekleyen kesimler var. İşte 3600 meselesi, bununla ilgili açıklamalar yapıldı. Ne kadar yeterli? Bunu soracağım size. Emeklilikte yaşa takılanlar, bu meseleyi yine konuşacağız. Sonra siz de burada canlı yayına çıkacağınızı söylediğiniz andan itibaren pek çok kişiden mesajlar geldi ve sizin yaptığınız o paylaşımın altında da bizim sorunlarımızı da lütfen dillendirin diyen pek çok kişi var. O konulara da birer birer bir bakalım. Ama isterseniz kitabın ortasından başlayalım. Siyasette Bülent Arınç'ın yapmış olduğu bir açıklama, Kral Çıplak açıklaması. Bir ne söyledi? AK Parti cephesinde nasıl yankılandı o Kral Çıplak açıklaması? Dinleyelim, değerlendirmesini Cemal Enginyurt'tan alalım.
Tatlı su balığı siyasetçileri var. Suya sabuna dokanmadan majestelerinin gazetecilerine havanın güzelliğinden, suyun berraklığından bahsetmek yeterli değil. Öksürmenin zamanıdır, bağırmanın zamanıdır, kral çıplak demenin zamanıdır. Burada onların hazır bulunması bir mazhariyettir. Hazır bulunmayanlar açısından da sadece üzülüyorum ve gittikleri yolun yol olmadığını söylüyorum. Televizyon programlarında onların adına konuştuklarını zannettiğimiz AK Parti'ye yarayışlı işler yapmıyorlar. Her konuşmalarıyla AK Partisi'ni daha aşağı da çekiyorlar. Altılı Masa ve onların temsil ettikleri ittifak her biri benim katımda saygındır. Erdoğan'ın milletvekili olamayacağı anlaşıldı. Dolayısıyla başbakan da olamayacak. Sizin başbakan adayınız kim? Ben Yaradan'a sığındım. Alın size 10 tane başbakan adayı dedim. Abdullah Gül'den başladım. Tabii o tarihte 10 tane isim verirken bu tarihte bir tane daha hiç olmazsa bir isim ver diyenlere veremiyorum. Devir böyle değişti. Yani biz güçlüydük, biz bir ekiptik. 9 köyden de kovuluyoruz ama arkadaşım biri çok güzel söylemiş. Senin sözlediklerin doğru olsun. Sen doğruyu konuş, gerisi 9 köyün meselesi.
Bülent Arınç kral çıplak dedi. Biz bunları söylediğimizde 9 köyden de kovuluyoruz dedi. Ve orada Türk Demokrasi Vakfı'nın buluşmasında Bülent Arınç ve sözleri siyaseti dalgalandırdı. Şimdi Sayın Arınç aslında sizin misafirinizdi.
Evet.
Doğru mu?
Rahmetli Turgut Özal'ın 1987 yılında kurmuş olduğu Türk Demokrasi Vakfı, Demokrat Parti ile istişare halinde olan, Demokrat Parti'nin Türkiye'deki fikir hareketinde faydalandığı, güzel insanların oluşturduğu bir vakıf olarak tekrar hayatiyetini, mevcudiyetini devam ettirme. Eski Anavatan Partisi, son aslında Anavatan Partisi Genel Başkanı Salih Uzun'un genel başkanlığında hayata geçti. Bu vesileyle biz de başarılar diliyoruz. Sayın Bülent Arınç da doğrudur. Orada bizim misafirimizdi. Bu sözleri söyledi, linç edildi.
Yanlış mı söyledi? Doğru mu söyledi? Siz nasıl yorumladınız?
Yanlış söyledi. Çünkü Türkiye'de Cumhur İttifakı'nın aleyhine söz söylemeyeceksiniz. Eğer Adalet ve Kalkınma Partisi'nde ve MHP'de siyaset yapıyorsanız asla kral çıplak demeyeceksiniz. Asla haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır diyerek doğru bildiklerinizi söyleyip yanlışlara ses çıkarmayacaksınız. Yaparsanız hain olursunuz, her türlü hakarete maruz kalırsınız. Yani hiç demezler ki arkadaş bunlar bizim dava arkadaşımızdı. Bunlar bizim fikirdaşımızdı. Bunlar hayatlarını verdiler. Bakın Sayın Arınç'ta ben geçmişte mahkemelik oldum. Benden iyi de para aldı. Tazminat kazandı benden. Belki kendisi de unutmuştur. İyi tazminat kazandı 2000'li yıllarda benden. O zaman milletvekili olduğum dönemde de. Fikren hiç uyuşmam. Ama Sayın Arınç'ın bir özelliği vardır. Hakikaten davasının adamıdır. İnancının adamıdır. Eleştirdim. Bakın çok ağır eleştiriler yaptım. Fırsat bulduğumda yine de yaparım belki yanlış gördüğüm şey olduğunda. Biz öyle bir insanız. Ben öyle bir karakterim. Şimdi Sayın Arınç veya Sayın işte Cemal Enginyurt değil mi? Söylüyoruz, anlatıyoruz, eleştiri getiriyoruz. Ama dönekliğimiz kalmıyor. Rüzgar gülü, fırıldak. Niye? Dün şunları söylüyordun, dün böyle diyordun. Kardeşim, doğruları görmek, doğruları anlatmak, doğruları söylemek veya kral çıplaktır diye kral bir kendine bak demek nasıl bu kadar hakarete maruz bırakılabilir? Mehmet Metiner, Bülent Arınç çizgisinde 60 yıllık hayatında zerre kırığı olmayan bir adam. Bakın aynı partide, aynı siyasi görüşte değilim. Hayatını milli görüşe adamış.
İnanç ehli bir adam. Ya Mehmet Metiner, senin çizginde HDP var. HADEP var, HADEP. Yani bugünkü HDP'nin, işte bak HDP'nin HADEP'i var.
Olamaz mı? Olabilir.
Senin çizginde kırıklıklar var. Sen geçmiş dönemde Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili söylediklerin var. Şimdi sen Recep Tayyip Erdoğan'a inanıyorsun, destekliyorsun. Buna saygı duyarız değil mi? Dün yanlıştır yaptığın, yanlış olduğunu görmüştürsün. Nitekim kendisi de açıklamasında ne diyor? Ya yapmış olduğum hatalar, cehaletimden kaynaklanan yanlışlar var. Bunları gündeme getirmenin ne alemi var? Ne güzel diyorsun. Bak kendine gelince yaptığım hatalar var. Bunları gündeme getirmemek lazım diyorsun. Sayın Arınç'sa çizgisinde hiç kırık olmayan bir adam. Cemal Enginyurt çizgisinde hiç kırık olmayan bir insan. İnandığımızı söylüyoruz. 2018'de Recep Tayyip Erdoğan Milliyetçi Hareket Partisi Cumhurbaşkanı adayı çıkarmadığı için Cumhur İttifakı'nın adayı olarak bizim adayımızdı. Ben de MHP milletvekili adayıydım. O istedim. Ama o isterken ben o günde dedim ki ben meclise gidersem, seçilirsem Ordulular fındık üreticisinin hakkını savunacağım, balıkçının hakkını savunacağım, arıcının hakkını savunacağım, EYT'nin hakkını savunacağım. Bu memlekette hak ve hukuk adına bildiğim doğruları söyleyeceğim dedim.
Yani susmayacağım dediniz.
Ya susmayacağım dedim. Yani turuncu koltuklara oturup dokunulmazlık zırhının arkasına saklanıp maaş alıp yan gelip yatmayacağım dedim. Aldığım parayı helal ettireceğim dedim. Geldim. Hatta çok ilginçtir. O zaman siz de haber yapmıştınız yine. 2018'in Haziran'ında milletvekili oldum. 2018'in 8 Eylül'ünde Ordu Millet Meydanı'nda, Cumhuriyet Meydanı'nda fındık mitingi yaptım. Yani düşünün 2 aylık milletvekili.
Sonra da MHP'den ihraç süreciniz başladı zaten.
Tabii yani sürekli eleştirilerimiz dolayısıyla hep uyarıldık. En sonunda da çiftçinin hakkını savunup bu Tarım Bakanı Tarım Bakanı değil dediğimiz için, beceriksiz dediğimiz için, çiftçinin bakanı değil, sermayenin bakanı dediğimiz için atıldık. Ama sonra Recep Tayyip Erdoğan da bu Tarım Bakanı iyi bir Tarım Bakanı değil diyerek o da onu attı. Şimdi Bülent Bey, yani ben konuşmasını dinlerken oradaydım. Arkadaş, yani bir uyarın, bir kral çıplak diyelim. Ülke kötüye gidiyor. Mesela Millet İttifakı ile ilgili hakaret etmeyin dedi diye Mehmet Metiner ilk düğmeye basıp saldıran oldu. Ne istiyor bunlar, ne bekliyor biliyor musunuz Bülent Arınç'tan? Aynen Fuat Oktay'ın dediği gibi, aynen Süleyman Soylu'nun dediği gibi, aynen Recep Tayyip Erdoğan'ın dediği gibi bunlar Bülent Arınç'tan da şunu bekliyordu. Zillet İttifakı, İllet İttifakı, bunların yanında yedincisi HDP, arkalarında PKK var. Bunlar Kandil'den işbirliği yapıyorlar. Bunu demelerini bekliyor. Sayın Arınç da bir demokrasi, bir mücadele adamı, bir dava adamı olarak diyor ki memlekette bu partiler de saygın partilerdir. Böyle bakmak lazım, böyle görmek lazım. Demokrasi bunu gerektirir dedi diye lince uğratıldı. Şimdi insan üzülüyor buna.
İnsan hakikaten üzülüyor. Her gün ben hayatını 43 yıl Türk milliyetçiliğine, ülkücü harekete adamış bir Cemal Enginyurt'um. 14 yaşında ülkücü olduğum için, Türk milliyetçisi olduğum için 12 Eylül öncesi hadiseler sebebiyle 3 yıl aşkın hapis yatmışım. Yani bizi bile PKK'lı noktasına getirdiler. Düşünebiliyor musun yani?